Herkese selamlar arkadaşlar. Ben InFactouS. Yepyeni bir LoL videosu ile daha karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz üzere Samira oynuyoruz. Biraz Samira'yı anlatmak isterim size. Yeni çıkan bir şampiyon. Ben de bu aralar Samira'yı sevdim, oynadım. Yani 5-6 maç oynadım. Sonra dereceli maçta falan oynamaya başladım. Şu an zaten bildiğiniz Diamond Elo'da Samira'yı oynuyoruz. Ama bu şampiyona biraz değinmek istiyorum. Bu şampiyon acaba mesela mid lane'de de oynanabilir, bot lane'de de oynanabilir. Jungle tercihinde belki bulunabilir ama hani AD carry olarak güzel bir şampiyon. Hani tercih edilebilir kesinlikle. Benim de bayağı hoşuma gitti. Hatta şöyle diyebilirim, yeni main karakterim diyebilirim. Yani çok o kadar sevdim diyebilirim. İlk olarak başlangıç olarak yenilmez ürünüyle girdim ben. Pek aslında yani yenilmez ürünü bunda aktif oluyor. Yani Samira'da aktif oluyor yenilmez ürünü. İyi de gittiğini söyleyebilirim. Hemen karşı ormancımıza bir yardımda bulunuyoruz. Karşıda bot lane'de Senna ile Rakan ikilisi var. Çok sıkıntı olabilecek bir ikili değil açıkçası. Hani bizim açımızdan. Eğer Samira ile yani yakalayabilirsek rakibi çok rahat bir şekilde alt edebileceğimizi düşünüyorum. Samira'nın biraz yeteneklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere çok değişik bir pasifi var. Her skill shot tutturduğunuzda bildiğiniz üzere zaten harf çıkıyor. En son S olduğunda da ultiyi yapıştırabiliyorsunuz. Tabii ki bu biraz zor açıkçası. Yani bilmiyorum, kombolamak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani farklı tür komboları var. Onları yapabilirsen evet çok güzel hasarlar çıkartabilirsin. Çok hızlı da ultiyi atabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir dezavantajı var. Bu şampiyon Rakan burada denemek istedi. Gördüğünüz gibi E'mi kullandım. Lulu'nun kalkanları var. Aslında Samira Lulu ikilisi değil de Samira özellikle bu şampiyon kesinlikle agresif oynanması gereken bir şampiyon. Bu safe oynayacaksanız bu şampiyonu oynamayın. Hangi şampiyonlarla gidebilir? Onu söyleyelim. Bence kesinlikle Samira'nın yanına Nautilus, Alistar tarzı şampiyonlar çok OP olabilir. Burada E'mizi maalesef yani Rakan W kullandığında E ile kaçmayı düşündüm ama Maalesef E'mizi bozdu burada ama güzel hasar verdik gene. Geri dönüş hasarı. Flash'ımızı kullanmış mıyız? Hayır, exhaust'umuzu kullandık. Yani bu şampiyon tamamıyla bir mekanik şampiyon olduğunu söyleyebilirim sizlere. Rakan'ı deneyecek burada. Ben W'mu kullandım burada içeri girerken görmüş olduğunuz gibi. Şöyle farklı kombolar denenebilir. Jarvan burada deneyecek. Senna sıçra kullanmadı. Sıçra kullanmayarak soğukkanlı bir şekilde davrandı. E'nizi kullanırken aynı zamanda da W'nuza basabiliyorsunuz veya Q'nuza basabiliyorsunuz. Ama ben şöyle demek istiyorum. Q'nuza kullanabilirsiniz E skill'inizi, yani rakibin ileri atıldığınız zaman, ama W'nuzu pek kullanmakta, hani daha önce de denediğim için bence kullanılmasa sonraki şeye saklansa, mesela rakip bir skill falan tut, hani skill atacağı zaman veya bir yetenek atışı atacağı zaman dodge'lamak için ya da hasar yememek için mesela Jhin'in dördüncü vuruşlarını Samira'nın şeyi engelliyor. W'su. Özellikle ben Jhin oynadığım zaman karşıya Samira almışlardı. Bizzat görmüştüm yani. Burada Senna bir denemek istiyor. W'mu kullandım. E ile kaçtım. Lulu'yu zorlayacaklar. Ben de Rakan'a hasar vermeye çalışıyorum ama manam tabii ki az. Lulu'yu kurtarabileceğiz mi? Evet, Lulu çıkabilecek buradan. Yani E'nizi kullanırken W'nuzu kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Ben kullanmama taraftarıyım. Neden kullanmama taraftarıyım? Yani hasar vermek için pek W'ye yeltenmeyin. Hani tamam, tam combo gitmek istiyorsunuz, W'de kullanacaksınız ama şöyle bir şey oluyor. Mesela E'yi kullandıktan sonra W'yu kullanırsanız düz vuruş yapamıyorsunuz. Halbuki mesela E'nizi kullandınız, Q'nuzu kullandınız. Sonra rakip bir yetenek atışı falan yapar, size hasar vermeye çalışır. W'nuzu kullanırsınız. Aynı zamanda hani yakın mesafedeyse hasarınızı da verebilirsiniz. Yani o W meselesi biraz açıkçası karışık. Ama kesinlikle E'yi kullanırken Q'yu da kullanabilirsiniz. O çok daha sağlıklı oluyor. Aynı zamanda düz vuruş da yapabiliyorsun. Peki şu ulti meselesine biraz değinelim. Harflerden bahsetmiştik. İşte teker teker harfleri sayıyor. En son S olduğu zaman ultiyi kullanabiliyorsunuz. Diyorum ki bu biraz riskli. Çoğu zaman ultiyi atamayıp öldüğünüz oluyor. Açıkçası bu şampiyon çok tehlikeli bir şampiyon. Yani evet, şu an güçlü metada fazla fazla hasar veriyor. Kesinlikle nerf yiyecektir bu char. Ondan eminim. Lee Sin burada denemeyecek.
Kesinlikle Samira nerf yiyecektir ama hani yetenek kitlerine falan baktığım zaman gene tutulacağını düşünüyorum. Ki tutuluyor şu an zaten. Ha, bu çarı nerede oynayabilirsiniz? Aslında mid lane'de karşı taraf suikastçı almışsa oynanabilir. Ama büyücü piki almışsa biraz zor oynanır açıkçası. Çünkü büyücü, hani büyücülere karşı bir Syndra, bir Orianna'ya karşı falan biraz oynanışsa, hani oynaması zor olabilir. Gördüğünüz gibi eğer rakip bir skill shot'ı tutturduğu zaman ben çok rahat bir şekilde E ile kaçabiliyorum. Hem içeri girmek için kullanabilirsiniz hem çıkabilmek için. Yukarı taraftan bir Lee Sin baskını var. Evet, burada bir fight dönecek. Shen'e odaklanmaya çalışıyorum çünkü Samira'nın menzili kısa. Lee Sin denedi. Çok güzel E'mi kullandım. E bu arada kill aldığımız için sıfırlandı tabii ki. Burada Shen'e odaklanıyorum. 6 level olmadım. Ultilik pozisyon var ama ulti atamıyorum. Shen burada aldı ama kaçışı yok. Güzel. Şu an fena başlamadık diyebilirim aslında. Shen'e kill gitmesine rağmen, o da Shen'e ölmemize rağmen çok bir şey kaybetmiyoruz. Şimdi item seçimlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Kesinlikle arkadaşlar bu şampiyonda mana sıkıntısı, yani bilmiyorum oyunlarda ne kadar çok işte Q kullanıyorsunuz, skill'leri kullanıyorsunuz ama ben açıkçası pratik zeka girmediğim halde çok mana sıkıntısı yaşamadım. Yani onun için can biçen alınır mı alınmaz mı? Ha, alınabilir, alınmayabilir. Mahvolmuş kralın kılıcı gidilebilir kesinlikle. Çünkü bu şampiyonda can çalma çok önemli. İçeri giriyorsunuz, anlık hasar yiyebiliyorsunuz. Kesinlikle bir can çalmaya, hatta iki can çalma eşyasına ihtiyaç var. Yani bir tanesi ölümün dansı olabilir. Burada Rakan boşa kaçtı. 6 level olduğum zaman içeri girebilirim. İki tane uzun kılıçla başladım. Büyük ihtimal ben mahvolmuş kralın kılıcıyla başlayacağım. Ama can biçen de yanlış item değil. Yani bu şampiyona sonuna kadar gider. Ama o işte mana sıkıntısı yaşıyor musun, yaşamıyor musun? Çünkü mana sıkıntısı yaşamıyorsan başta mahvolmuş sana vereceği işte saldırı hızı, can çalma bayağı faydası dokunabilir. Bilmiyorum, ben bu şampiyonda ilk sanki mahvolmuş gitme taraftarıyım. Daha çok iyi gidiyor gibi geldi bana. Sizin fikirleriniz de hani farklı olabilir, bilmiyorum artık.
Onun yanına iki hani can çalma item'ı dedik ya, bir tane saldırı hızı kasabilirsiniz. AMK kılıcı aldıktan sonra bir PD olabilir bu. Burada bir Senna'yı deneyeceğim. Evet. Ulti geldi. Ultiyi halen açamıyorum. Gördüğünüz gibi düz vuruş yaptım. Skill'lerimi kullandım. Ultiyi açtım. Senna'yı çok rahat bir şekilde aradan çıkarttık. Rakan deniyor burada. Lee Sin. Lee Sin buradan kaçabilecek. Ben de kaçabilirim. E skill'im var. Bunu bekle. Yani bu güzel oynadı. Çok sabırlı bir şekilde Q'sunu kullanmamış da. Bekletti. Maalesef kaçamadım buradan. Şimdi düşük liglerden bahsetmiştim. Arkadaşlar düşük liglerde bu şampiyonla hani diyorsunuz ya abi ben işte çıkamıyorum. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bu şampiyon carryleyecek bir potansiyele sahip. Yani kesinlikle maç taşıma potansiyeli olan bir şampiyon bu. Ama E skill'i çok tehlikeli. Neden çok tehlikeli? Çünkü bir anda ters pozisyonda kalabiliyorsunuz. Yani girmemeniz gereken pozisyonu iyi bileceksiniz. Hasarınız yetecek mi, yetmeyecek mi? İşte rakip şampiyonun her rakip şampiyonda mesela bir ormancı gelecek mi, gelmeyecek mi? Yani bu E skill'i çok tehlikeli. Yani skill'in ismi de Heyecan Doruk'ta. Bu skill çok tehlikeli. Size saldırı hızı da veriyor. %30. Çok güzel. Ama yani bu skill'i kullandığınız zaman bir kere rakibi yani kafadan en az bir kişiyi aradan çıkartabilme planı yapabilmeniz lazım. Yani çıkartabileceğinizi düşünmeniz lazım. Yoksa hay diye atıyorum E skill'iyle girim sonra çıkarım diye bir şey yok. Çünkü rakibe atılıyorsunuz. Çıkışı pek mümkün olmuyor yani. Burada ben Senna'ya odaklanacağım. Senna'ya E'yi kullandım. W kullanıyorum. Olabildiğince az hasar yedim. Ultim daha halen açılmadı. Oto ataklar yaptım. Şimdi Q'yu açtım. Q ile birlikte ultim hazır ama şu an kullanılacak bir pozisyon yok. Rakan deneyecek. E ile kaçtım. Çok güzel dodge'ladım Rakan'ı. Burada Rakan'ı aradan çıkartabiliriz. Ultim açıldı. Şimdi Senna'ya giriyorum. Çok güzel oynadım buraya. 2'de 2 geliyor. Çok güzel oynadım. Açıkçası. Yani maçın en güzel hareketlerinden bir tanesi olabilir bu. 2'de 2'mizi aldık.
Bakalım item tercihlerine bakalım. Gördüğünüz gibi ben mahvolmuşum kralın kırıcı gidiyorum ve saldırı hızı item aldım. Şu an Senna'dan çok daha güçlü olduğumuzu söyleyebilirim. Şöyle suyumu içtim. Ne aldık? Nişancı yayı aldık. Yani aslında bu pick peel'lanan supportlarla, yani Samira şampiyonu peel'lanan supportlarla değil de böyle dediğim gibi maçın başında da işte bir Alistar, bir Nautilus mesela çok domine edebilir. Hatta karşı takımı tilt bile edebilir yani. O kadar iyi pickler. Burada Lee Sin'i denemiyorum. Shen ultisi geldi. Minyon wave'ini temizlemek için tabii ki W'nuzu kullanabilirsiniz. Q'nuzu kullanabilirsiniz. Q'yu yakın mesafeden kullanacaksınız. Çünkü alan hasarı var. Yani hem bu şampiyonun kılıç kullanması hem de silah kullanması çok güzel olmuş. Hoşuma gitti. Tam bir hani gördüğünüz gibi Q'ları bu şekilde kullanıyorsunuz. Seri bir şekilde minyon wave'ini temizleyebiliyorsunuz. Şu anda kaç CS'imiz var ona da bakalım hatta. Burada Senna'ya bir kule altı deneyebiliriz. Şu an 87 CS'imiz var. Fena durumda değiliz. Zed'in 104 CS'i var. Yani iyi bir mekanik şampiyonu istiyorsanız ve maç yani atıyorum suikastçı modunda bir ADC şampiyonu istiyorsanız bu şampiyon tam size göre. Yani safe oynayan biriyseniz bu şampiyonu almanızın bir anlamı yok. Kule altı deneyeceğim. Çok rahat bir şekilde Senna'yı aradan çıkarttık. Burada Zed Fizz Zed'i denemek istedi. Başarılı olamadı. Şimdi bu şampiyonun bazı komboları var arkadaşlar. O komboları yani yapamazsanız pek oynamanın bir anlamı yok. Yani ultiyi hani S harfine nasıl çekeceğiz? İlk başta rakibe kendinize doğru çekmeye çalışın ve rakibe bir oto atak yapın. Bir oto atak yapın, bir Q yapın. Zaten iki harf çıkacaktır. Sonra tekrardan bir oto atak yaptığınız zaman, mesela oto atak Q'yu kullandınız, tekrar oto atak yaptığınız zaman bir harf daha kazanmış olacaksınız. Ondan sonra E, W ile çok rahat bir şekilde ultiyi kullanabileceksiniz.
Bu şampiyonda. Bakayım şöyle bir item tercihine bakıyorum. Item olarak mahvolmuş kralın kılıcı gittik. İkinci item ne düşünüyoruz burada? Pek bir fikrim yok. Ama gördüğünüz gibi can biçen almadım. Burada Zed'e çok rahat bir şekilde Zed'i aradan çıkarttık. Lulu'ya odaklandı. Senna geliyor buradan. Senna'yı da çıkartabilirim. E ile girdim. Zaten ultim açıktı. 2'de 2'yi burada almış bulunmaktayız. Gerçekten çok güzel tasarlanmış bir şampiyon bu. Yani bilmiyorum, yani benim şu an yeni main'im diyebilirim. Yani Jhin'i mini salıp bu şampiyonu bayağı bir oynarım ben yani. Ki oynanış zevki bayağı yüksek yani. Normalde hiç suikastçı şampiyonlardan nefret ederim. Ama böyle yani nasıl desem biraz tarz olarak hem Akali'ye benziyor sanki, böyle bir Akali falan havası var. Hani suikastçı ya. İşte giriyor, skill dodge'luyor falan, ofansifte kaçabiliyorsun. Yani bayağı OP diyebilirim şu an. Arkadaşlar bu arada maç tekrarından tabii ki hani yayınlıyorum bu maçı. Çünkü yani dereceli de hem oynayıp hem anlatsam olmaz, zor olur benim açımdan. Bir de gördüğünüz gibi hani size dereceli maçı, yani dereceli maçı anlatmaya çalışıyorum. Dereceli de kendi atıyorum biz Diamond'sak karşımızdaki Diamond oyuncularına karşı maçı sunuyorum. Yani şöyle bir şey yapmıyorum. Bence bu bir hani bildiğiniz bir hiledir. Yani bir nasıl diyeyim size, bir uyanıklıktır, bir şeydir. Böyle bir şey yapmıyorum. Mesela tutup bir tane şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bir tane bronz arkadaşınızla girdiniz veya silver arkadaşınızla, işte ya güzel bir video çıksın, ben de Samira oynayayım da güzel şeyler falan ortaya çıksın diye bir şey yapmıyorum. Yani kendi seviyemdeki oyuncularla yapıyorum. Ha bunu da yapabilirim ama ben böyle bir şey yapmıyorum çünkü hem yani beni tatmin etmez. Madem bu şampiyonu oynayacaksın, kendi elondaki şampiyon, kendi işte seviyendeki rakiplerle oyna. Başa baş olsun yani maç. Yoksa burada emin olun çok daha bir bronz maçına girsen çok daha güzel hareketler çıkar. İşte farklı tarzda penta bilene atarsın bu şampiyonla. Yani Jhin'le de atarsın. Her şampiyonla atarsın ama gördüğünüz gibi kendi seviyemizdeki oyuncularla oynuyoruz şu an.
Burada Lee Sin gitmeyecek Q'ya. Şöyle bir skorlara bakmak istiyorum. 8-2-2 bir Samira'mız var. Mahvolmuş Kralın Kılıcı aldık. Hayalet Dansçı aldık. Savaşçı çizmesi ve tekrardan bir vampir asa. Ama siz bunun yerine şeyde gidebilirsiniz. Ebedi kılıçta gidebilirsiniz. Bu size kalmış. Yani item konusunda diyorlar ki abi bunu böyle yanlış alıyorsun, şunu şöyle yanlış alıyorsun. Hayır. Yani şu an yanlış bir tercih yok. Mahvolmuş Kralın Kılıcı'yla zaten PD, Hayalet Dansçı tamamen bu şampiyona yönelik ki güzel tercihler yani bu şampiyonu. Çatır çutur da vurur yani hasar. Burada Zed'i yakalayabilecek mi? Evet, Zed'i yakaladı. Ben burada kuleyi almaya çalışıyorum. Rakip dost. Burada artık girmemem lazım çünkü Fizz düştüğünde gördüğünüz gibi girdiğiniz zaman hiçbir şey, yani 4 kişinin bir de arasına girdim. Yani tamam güçlüyüz, vuruyoruz. Ulti açtım mı darma duman ediyor da yani burada işte ne zaman gireceğinizi çok iyi bileceksiniz bu şampiyonda. Tam olarak demek istediğim bu. Şundan bahsedelim şimdi. Karşıda eğer menzilli şampiyonlar varsa bot lane'de bu şampiyon tercih edilmeyebilir. Yani almasanız, farklı bir şampiyon alsanız daha iyi olabilir. Çünkü maçı geride hani geriden götürebilirsiniz maçı. Düşünün şimdi bu şampiyonun menzili yaklaşık 525. Caitlyn düşünün. Caitlyn'in menzili yaklaşık 600. Bir de yanına bir de menzilli bir şampiyon daha aldığını düşünün. Mesela Senna aldı. Bu şampiyonu oynamak biraz zulüm olur. Burada sıkıştım tabii ki. Sıçra attım mecburen. Daha benim içeri girme şansım var mı bu can seviyesinden? Yok. Shen'in de zaten kışkırtmasını yedikten sonra kaçış mümkün değil. Gördüğünüz gibi iki pozisyonda da ikidir pozisyonlarda kötü çıkıyoruz. Çünkü ne zaman hani diyorum ya fight'a gireceğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ve bu şampiyonla çok rahat maç satılır. Çok güzel de maç satılır böyle.
Yavaş yavaş maçın sonlarına doğru geliyoruz. Zed burada çıkmadığı için şey oldu. Şimdi bizim burada ikinci tercihimiz büyük ihtimal ölümün dansı olacak. Yani bu şampiyonda en dikkat edilmesi gereken yer Q'yu bir şekilde kullanırsınız ama E skill'e dediğim gibi bu şampiyonda çok tehlikeli Samira şampiyonunda. Yani çünkü ben atıyorum 5-6 maçtan beri giriyorum, yani oynuyorum bu şampiyonu. Yani 6 maçtan beri de çok bazen arada sıkıştığım oluyor. Bazen işte 5 kişinin arasında kaldığım oluyor. Ultiyi açabiliyorsunuz ama pek bir şey fayda etmiyor. Kırılgan bir şampiyon olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi kılıcı kullanıyoruz. Minyon wave'ini çok hızlı bir şekilde temizleyebiliyoruz. Burada bir baron fight'ı olacak. Bu fight'a katılabileceğiz mi? Olabildiğince şimdi bunların arasına girmem için benim ulti kullanabilmem lazım. Bir harf aldık. Bir harf daha aldık. 2 oldu. Arada kaldık. Evet, ulti kullanabiliyoruz ama hasarımız çok düşük. Arada da kaldık. <laughs> Mümkün değil buradan çıkıp. Yani hem Shen var hem Lee Sin falan var. Çok zor. Şu an Baron'u aldılar. Maçı önde götürüyor diyebilirim. Altın farkı var mı? 45'e 40. 45'e 40 altın farkı. Yani 5K'lık bir altın farkı var. Üçüncü item gördüğünüz gibi ölümün dansı gidiyoruz. Bizim şimdi son fight'ta çok iyi oynamamız lazım. Bu şampiyonu yüksek elolarda mesela bir Diamond'sanız falan çok böyle maç taşıyamazsınız. Yani taşıma çünkü zor. Bu tarz şampiyonlarda araya gireceksin. İşte sen mesela suikastçı tarzında bir AD carry şampiyonu oynuyorsun ama rakip de oynuyor. Öyle düşün yani. Araya gireceksin, 5 kişinin arasında kalabiliyorsun. Ama şunu söylemek istiyorum. Düşük elo'da bu şampiyonda çok güzel lig kasılar. Bunun için düşük elo ADC main, hani ADC main'seniz bu şampiyonu oynayın Samira'yı. Kesinlikle maç taşıyabildiğinizi göreceksiniz. Burada W ile araya girdim. Ulti kullanıyorum.
Halen hasarım var. E'mizi kullandık. Bir ulti daha kullandık. Gördüğünüz gibi bir fight'te iki tane ulti kullandım. Hızlı çünkü hızlı oynamak gerekiyor bu şampiyonu. Biz de hızlı oynuyoruz. Ha, biraz daha oynarsam, birkaç daha maç atarsam elim çok daha hızlanacaktır bu şampiyonda. Samira ile jungle gidilebilir mi? Onu düşünüyorum da yani denemek lazım. Aslında jungle da olabilir gibi duruyor. Ama en oynanmayacak lane ne dersiniz? Yani solo bilene oynanır ama mid lane'de bir büyücüye karşı oynamak pek mantıklı olmaz. Burada bir fight daha deniyorlar. Çıkabileceğiz mi? Evet, çıktık. Base attıktan sonra ben item tercihini merak ediyorum. Ölümün dansı dedik. Üçüncü item'da büyük ihtimal hani diğer item ebedi kılıç gideceğiz büyük ihtimal. Yani ilk item konusunda ya can biçen alabilirsiniz, ya mahvolmuş kralın kıracı ya da ebedi alabilirsiniz ki bunların arasında mahvolmuş biraz daha benim açımdan, ben çünkü bu maçta gördüğünüz gibi pek mana sıkıntısı yaşamadım. Benim açımdan mahvolmuş bence daha ön planda alınabilir diye düşünüyorum. Burada bir Drake fight'ı dönebilir. Tekrardan araya çok dikkatli bir şekilde girmemiz lazım. Harfleri doldurduktan sonra ultimizi kullanabileceğiz. Zed burada denemeye çalışacaktır kesinlikle. Son fight bu maçın. Burada artık ya kazanacağız ya kaybedeceğiz diyebiliriz. Ejder'i deniyoruz. Evet, gerideyiz. W'muzu kullandık. E'mizi kullandık. Bir harf daha lazım. Evet, şimdi hemen ultiyi açıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, 2'de 2 geldi. Maçı bitirebiliriz herhalde. 4 kişi zaten ölmüş. Zed'e yetişebilecek miyiz onu düşünüyorum. Yok, Zed kaçtı. Ha, Lulu pick'i kötü değil. Lulu support güzel ama Samira'nın tam şeyini yansıtamıyor, agresifliğini. Ha, oynayacaksan dersiniz. Bir Nautilus yanınıza çektiğiniz zaman görün bakalım lane'de nasıl. Bir de pasifi var. Pasifinden hiç bahsetmedim. Pasifi de gördüğünüz gibi ardı ardına saldırılar yapıyor silahıyla. Ama bu tabii ki yüksek hasar veriyor. Gördüğünüz gibi çok temiz bir maç. Samira, elimden geldiğince Samira'yı anlatmaya çalıştım.
Çok güzel bir şampiyon. Düşük elo'da mutlaka alın, deneyin. İlk birkaç normal maç atın. Ondan sonra zaten seveceksiniz. Sonra dereceli maçınızda oynayın arkadaşlar bu şampiyonu. Maç esnasında da gelecek Samira oynarken çekeceğim bir video. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Aklıma gelen her şeyi anlatmaya çalıştım. Ben InFactouS. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.